Merhaba arkadaşlar, Sosyete Sayfası kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir video ile sizlerleyim. Arkadaşlar, e, güzel oyuncumuz Ay- Ayça Ayşin Turan'ın e, yeni ve güzel görüntülerini sizler için videomda hazırladım ve seve seve e, sizlerle paylaşıyorum. Arkadaşlar, umarım videomu beğenirsiniz. E, Türkiye'nin güzeli Ayça Ayşin Turan'a dair kanalımdan her şeyi paylaşıyorum ve paylaşmaya da devam edeceğim. Arkadaşlar, bunun için kanalıma destek olmayı, abone olmayı unutmayın. Ee, sizlere iyi seyirler diliyorum. Benden bu kadar olsun. Hoşça kalın, mutlu kalın, takipte kalın.